Tabii Muazzez Hocam'dan sonra adı beslenme, adı biyokimya biraz <laughs> sıkıcı olabilir. Şimdiden ee, bağışlayın kusurlarımızı diyorum. Ancak e, sizinle paylaşmak istediğim Muazzez Hoca'nın seminerinden sonra e, o gün de tartışmaya katılarak e, dediğim gibi bu doymuş yağlar, doymamış yağlarla ilgili e, medyanın da gündemi, görsel yazılı medyanın da gündemi. Onun için bir e, bu şeyden yağlara bir noktadan bakalım dedim. Şimdi yapı ve fonksiyon yönünden yağlara bakış diyoruz. Dersimiz beslenme değil, biyokimya, ama biyokimya ile beslenme de çok iç içe. Biyokimya nedir? Alınan besinlerin vücutta kullanılması, hücrede kullanılması. Dolayısıyla çeşitli yağları alıyoruz. Bu aldığımız yağlar altmış ila günde kişi başına minimum altmış, e, maksimum yüz elli gram civarında oluyor. Bunun yüzde doksanı nötral yağlar, trigliseritler. Geri kalan yüzde onu da, sadece yüzde onu da e, kolesterol, fosfolipid ve yağ asitleri. Yani çok az miktarda kolesterol alıyoruz besinlerimizle. Daha önemlisi hücrede e, sentez edilen kolesterol. Şimdi yağlar organizmamızın, hücremizin ve de dışarıdan alınan besinlerin en kompleks bileşikleri, en karmaşık bileşikleri. Burada tabii formül göstermeyeceğim de yapı olarak baktığımız zaman yağların içinde uzun zincirli, kısa zincirli, e, orta zincirli yağ asitleri var. Yağ nedir bir kere yağlar? Yağ asitlerinin gliserolle yapmış olduğu esterlerdir, bileşiklerdir diyelim. Fakat kompleks bir bileşik dediğim gibi, e, çünkü içinde çeşitli alkoller var. Üç, çeşitli dediğim üç adet alkol var. Nedir bu alkol? Gliserol, kolesterol, sfingozin. Bu e, üç adet alkolle birleşen çok çeşitli yağ asitleri var. Nedir bunlar? Doymuş yağ asitleri, doymamış yağ asitleri. E, doymuş yağ asitleri tamam, kısa zincirli, orta zincirli, uzun zincirli ama bir de doymamışlar var. Çoklu doymamış, azlı doymamış, tek doymamış, iki doymamış gibi. Dolayısıyla çok miktarda, çok miktarda, çok farklı e, ne var? Organ hücremizde, besinlerimizde yağlar var. Şurada işte kabaca gösterdiğim gibi. Şimdi bunların bir taşınması var. Besinlerden alınan yağların taşınması var.
Nasıl taşınıyor? Suda çözülmedikleri için bu yağlar, biraz önce bahsettiğim kompleks, değişik, çeşitli yağlar nasıl taşınıyor? Lipoproteinlerle taşınıyor. Burada bir lip, şematik olarak bir çeşitli lipoproteinler var. Bu şematik olarak bir lipoproteinin yapısı, sır dolu yapısı. Bir ömür değil, bin ömür yetmez bu yapıyı çözmeye. Her birine. O kadar sır dolu. Bakın, kolesterol illaki olacak diyoruz. Kolesterol illaki olacak dediğimiz kolesterol nerede? Nerede? Nasıl hücre membranının yapısını stabil hale getirdiği gibi. Kolesterolsüz hücre membranı olamaz çünkü. Bakın burada da, burada da yani lipoprotein partiküllerinin içinde de ne var? Onu stabil halde tutan kolesterol var. Alkol halde. Esterleşmemiş vaziyette. Burada da bakın hücre membranında, hücre membranında kolesterol var. Yani mutlaka kolesterole hücrenin, canlının ihtiyacı var. Şimdi e, vücuttaki bu yağların, bu yağların vücuttaki organizmadaki fonksiyonları da oldukça fazla. Şöyle kısaca bir bakalım. Enerji için yağ gerekli, deri altında izolasyon maddesi için yağ gerekli, membran yapısı için yağ gerekli, miyelin kılıflarında, sinir sisteminde, merkez sinir sisteminde, e, tüm e, sinir sisteminde depolarizasyon için yağ gerekli, kan grubu maddeleri için yağ gerekli, hormonların yapısı için yağ gerekli, vitaminler için, koenzimler için yağ gerekli, yerel hormon dediğimiz her hücrede olması gereken prostaglandinlerin için yağ gerekli, lökositlerin fonksiyonlarını düzenleyen e, bir madde olarak bildiğimiz, çok önemli bir madde olarak bildiğimiz lökotrienler için yağ gerekli, trombositlerin fonksiyonlarını düzenleyen bir molekül olarak bildiğimiz trom, e, trombaksan bir yağdır gerekli. E, lipidlerin bağırsaktan emilmesi için çok önemli bir madde olan ve kolesterolün yıkım ürünü olan, kolesterolün yıkımı olan safra asitleri de bir yağdır. Bakın hep derim ki kolesterolün ölüsü de para, dirisi de para ama fazlası da zarar. Biraz sonra da onu göreceğiz. Yani yıkım ürünü safra asitleri, o olmazsa sindirim olmaz. O da kolesterolün yıkım ürünüdür. Evet, şimdi dolayısıyla bu kadar önemli görevleri yapan yağların, yağların disfonksiyonu yani metabolizmasındaki bozukluklar e, ya da kötü beslenme ile olan e, sonuçlar ya ölümle sonuçlanır, sonuçlanır ya da yaşam kalitesini önemli oranda etkiler.
Diyette doymuş yağlar yerine doymamış yağların, mısır yağı gibi diğer yağlar gibi yağların bulunması kanda L D L kolesterolü azalttığı gibi H D L kolesterolü de azaltır.
Mısır yiyeceğiz zaten sonra. H D L'yi de
Ee, hayır. Şimdi öteki slayta bakalım. Doymuş yağlar yerine mono doymamış yağlar, yani zeytinyağı yiyorsak zaten gündemdeki tartışmanın nedeni bu. Bir noktadan bakılıyor. Yani bütün e, bilim adamlarımızın, kısım bazen bazı bilim adamlarımızın yazılı ve görsel medyanın konusu olaya bir noktadan baktıkları için bence. Bakın doymuş yağlar yerine mono doymamış, tek doymamış, yani zeytinyağı yenildiğinde, konulduğunda diyete H D L'yi değiştirmeden L D L kolesterol düzeyini azalttığı bildirilmiştir. Ya burada bir şey var. Yani çok doymamış yağ asitlerinin, mısır özü gibi çok doymamış yağ asitlerinin o buraya L D L'yi azaltıyor ama H D L'yi de azaltıyor.
Yani ilişki yok aslında.
Ha, L D L'yi azalt, işte H D L'yi azaltmaması lazım. H D L'yi azaltmaması lazım. H D L iyi kolesterol dediğimiz H D L, kötü kolesterol dediğimiz L D L. Ama biraz sonra göreceğiz. Ancak diyorum. Çünkü e, bu tartışmalarda ancak noktasına bakılmıyor. Dolayısıyla, dolayısıyla e, zeytinyağı H D L'yi değiştirmeden L D L'yi düşürüyor. Güzel. Ama diğer çok doymamışlar H D L'yi de düşürüyor.
Ayçiçeği de mi öyle?
Ee, evet, çok doymamış, çok doymamış. Ama ancak, ancak, şimdi bu ancağa bir bakalım. Hangisi eğri, hangisi doğru bir karar verelim. Ancak araşidonik asidin öncül maddesi olan çok doymamış yağ asitleri, yani Mısır'da, ayçiçeğinde olan eksikliği de insan organizmasına ciddi zararlar verir. Bakalım nedir bu? Araşidonik asit nedir? Yani çok doymamış yağ e, asidi olan araşidonik asit bütün hücre membranlarında, bütün hücrelerin membranında bulunur. E, pardon, bulunur. İşte çeşitli enzimlerle ki o enzimleri bloke ederek ne oluyor? İlaçlar etkili olabiliyor. Aspirin mesela, bakın şu noktada ne yapıyor? Prostaglandinlerle beraber trombaksanı, trombositlerin etkisini ne yaparaktan? Azaltaraktan, siklooksijenaz enzimini inhibe ederekten aspirin türü bu ilaçları görüyorsunuz, etkili olabiliyor. Yani hücre membranındaki çoklu doymamış yağ asitleri, araşidonik asitin hayati önemi var.
Dolayısıyla bizim bir şekilde, bizim bir şekilde biraz önce negatif etkisini gördüğümüz yağ asitlerini mutlaka almamız gerekiyor. Şu tablo hücre içinde, hücrenin membranında, çünkü bu fos-, membranda fosfolipitler var. Fosfolipitlerin içinde araşidonik asit var. Araşidonik asit de bu yolakları kullanaraktan bir yerel hormon gibi bütün sistemi kontrol altında tutuyor. Çoklu doymamış yağ asitlerinin eksikliğine bir örnek vermek istiyorum. Çünkü bu aklıma geldi, ben gelinimle arayı düzelttim. <laughs> Bir anekdotu şöyle. Çünkü diyor ki anne hala burada diyor ben şeyleri sen diyor bu zeytinyağı dışında yağ kullanıyorsun diyor. Kızım olmaz, bu da lazım, bu da lazım diyorum ama öyle demiyorlar ki diyor. En sonunda ben bu örneği gösterdim. İkna oldu. Benim yağlarıma karışmadı. Kendisi de e, zeytinyağının yanında diğer çok şeyde mısır özü yağıymış, ayçiçek yağıymış, o yağı da kullandı. Çünkü, çünkü e, geçmişte ben uzun yıllar Cerrahpaşa'da çalıştım, yirmi yıl gibi bir uzun süre. Dolayısıyla oradaki büyük hocaları, kardiyologları yakından tanırım. Hep hastalarına derlerdi ki bu hocalarımız, her şeyden yiyeceksiniz ama az yiyeceksiniz. Allah'ın verdiği hiçbir şeyi yememezlik yapmayın ama dozunu kaçırmayın. Bence çok doğru söylüyordu o hocalar.
Bazı hoca öyle söylüyor.
Çok doğru <laughs> söylüyordu o hocalar. Her şeyden yenecek ama doz önemli. O dozu bir tutturabilsek zaten e, sorun olmayacak. Sorun olmayacak. Türkan hocama da teşekkür ediyorum. Böyle oynattım slaytları. Yoksa benim yapacağım iş değildi bu. <laughs> Şimdi <laughs> evet, bir trafik kazasından sonra hastaneye yatırılan on altı yaşındaki erkek çocuğa intravenöz beslenmede yağlar çözünürlük dolayısıyla konulamadığı için üç ay sonra çocukta deri lezyonları ve hematürik kanamalar görülüyor. üç ay sonra. Böyle ciddi belirti var. Kanda lipid profili normal fakat araşidonik asit düzeyi düşük bulunuyor. yirmi dört saatlik idrarda prostaglandin metabolitleri de azalmış. Linoleik asitten zengin soya ve mısır yağı emülsiyonları içeren diyetle hastanın klinik şikayetleri düzeliyor. Yani evet, zeytinyağa bir noktadan bakarsak H D L, biraz sonra göreceğiz H D L nedir, L D L. Ama e, e, çok noktadan bakmamak lazım çünkü sadece zeytinyağı çok e, sır dolu bir şey yani, onlar noktalara girmeyin. Yani mesele budur. Hastanın klinik şikayetleri düzeliyor. Demek ki çoklu doymamış yağ asitlerine, asitleri organizmamız için elzem.
Şimdi e, yağlar çok tabii geniş bir konu, kompleks bir konu ama organizma o kadar mükemmel ki her şeyi mükemmel bir şekilde hallediyor gördüğünüz, e, yani bildiğiniz gibi. Şimdi e, diyetle alınan yağ şeylere bunu niye koydum? Bu en basiti bu, bu gösteriş, bu slide. E, şeylerin, partiküllerin, hani dedim ya lipoprotein partikülleriyle dolaşıyor kanda. Bu lipoprotein partikülleri nasıl oluyor, nasıl dolaşıyor, nedir bunlar? İçin en basit olarak bunu gördüm. Çünkü eğer o olmasaydı kan, bakınız bu aç karnına alınmış bir kan. Yani bu kan aslında kırmızı değil, gördüğümüz gibi beyaz. Bu lipoprotein partikülleri bunları mükemmel bir şekilde düzene koyuyor. Sistem iyi çalışırsa tabii. Diyetle alınmış, diyetle alınmış e, yağlar, yağlar öncelikle karaciğere şilomikron dediğimiz, şilomikron dediğimiz partiküllerle geliyor. Yani alınan yağların ne yapması lazım? Bir sistemden geçerekten ki bu enzim lipoprotein lipaz nerede? Kılcallarda var. Eğer o olmazsa, eğer onunla karşılaşmazsa yağlarımız işte bu görünümde oluyor. Ama hiçbirimizin yağı, genetik hastalık bunlar. Ee, nadir olarak da kötü beslenmeden olabilir ama bu kadar olmasa da o, olabilir. Onu, e, ne oluyor? Diyetle alınan yağlar karaciğere, karaciğerdeki ilgili reseptörle lipoprotein. Bu bir şilomikron, bir lipoprotein çeşidi. Onunla karaciğere geliyor. Sonra ne oluyor? Karaciğerden, karaciğerden dağılım başlıyor vücuda. Ve karaciğer dışarıdan alınan yağları da kullanaraktan, yağ asitlerini de kullanaraktan kendi e, partikülünü, kendi yağ asitlerini hazırlıyor, yağlarını hazırlıyor. Kolesterolü de içine bir paket halinde, biraz önce gösterdiğim o paket şey gibi, hücre gibi paket halinde e, V L D L dediğimiz partikülle e, kanda böyle bir dolanım halinde bunlar. V L D L, I D L üzerinden L D L'ye dönüşüyor. Bakın lipoprotein lipaz gene burada da var. Gerekli işlemler görülüyor. L D L, yani L D L kötü kolesterol dediğimiz L D L ne yapıyor? Ee, diğer dokulara, ekstra hepatik dokulara kolesterol taşıyor. Çünkü kolesterol çok önemli. Ne yapıyor? Bu L D L taşıyor. Şimdi sorun nedir? Sorun nedir? Bu kadar tartışma, bu kadar gündemi meşgul eden, dünyanın gündemini meşgul eden tartışmada sorun nedir? L D L'nin içindeki apoproteinden dolayı, yapısal bir özelliğinden dolayı aldehit yapıya Sından dolayı kolayca oksitlenebiliyor. Okside L D L olabiliyor. Oksitlenince de, oksitlenince de yani normal değil de patolojik L D L oluyor diyelim. O zaman da e, endotel hücresi bunu, bunu bir yabancı madde gibi görüyor, içine alıyor. Monositler arkasından koşuyor, makrofajlara dönüşüyor. Orada sanki bir iltihap varmış gibi sistem e, ateroplakları olmaya başlıyor. Yani sorun burada L D L'nin oksitlenmesi. Ha şimdi literatür ne diyor, bilim adamları ne diyor? Bari bunu azaltalım da diyorlar. Böyle bir tehlikeyi ortadan kaldıralım. Tedavi şekli bu şimdilik. Ama hala bence bunların her birinin içi çözülmeyi beklenen sır dolu. Bu sırrı şöyle bir kapı aralanmış vaziyette ama çok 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 zaman ister tam e, sırların çözülmesi gibi geliyor bana göre. Şimdi bin dokuz yüz seksen beşte Nobel ödülü alan bu iki Golden ve e, Brown ve Goldstein e, L D L reseptörünü bulduktan sonra bu bilgilerimiz, bu konuşmalarımız artmaya başladı. Bu seksen beş Nobel ödülünden sonra ne buldular bunlar? L D L'nin bir reseptör aracılığıyla hücrelere girdiğini gördüler. İyi, güzel. O zaman ne oldu? Hücre içi kolesterol sentezinde dengenin anahtarı sentezdeki enzimler ve yüzeydeki reseptörlerdedir fikri çıktı bin dokuz yüz seksen beşten sonra bu konu geniş çaplı araştırmalara e, vesile oldu. Ne yaptı? E, seksen beşten sonra neler e, ortaya çıktı? Statinler ortaya çıktı. Statin nedir? Statin kolesterol, hücre içindeki kolesterol sentezini, hücre içindeki kolesterol sentezini azaltan, azaltan H M G C O A dediğimiz bir molekül. Bu molekülün yapısal benzerliği var. Zaten bütün e, ilaçların, daha doğrusu ilaçların yüzde doksanının etki mekanizması budur, değil mi? Yarışmalı inhibisyon. Yarışmalı inhibisyon. Eğer bir moleküle benzer bir molekül koyarsanız e, buradaki enzim şaşırır. Eğer benzer molekülün konsantrasyonunu artırırsanız e, aşağıdaki reaksiyonlar olmaz. Nohutla e, leblebiyi yan yana koyarsanız hücre nohutla leblebi çok akıllı ama enzimler nohutla leblebiyi ayırmıyor. Eğer leblebi bir ilaçsa leblebinin de konsantrasyonunu artırırsanız o zaman alttaki reaksiyonları durduruyorsunuz. Antibiyotiklerin de hemen hemen etki mekanizması böyle. Çok kanser ilaçlarının da etki mekanizması böyle. Nedir bunlar? Ee, yarışmalı inhibisyonla sistemi inhibe etmek. Statinler de böyle bir şey. İnhibe ediyor. Tartışma. Bunlar kullanılsın mı, kullanılmasın mı?
Bu benim şeyim. Dengesiz beslenmede, yani bu e, şey yaparken hep düşünürüm. Dengesiz beslenmede yapısal benzerliği olan yağ asitleri kompetitif inhibisyonla birbirinin yerine geçer mi? Yani yağ asitleri benzer, birbirine benziyor. Şimdi o zaman dengeli beslenirse ki o dengeyi bilmiyoruz. Yani azar azar diyorum büyük hocalarımın dediği gibi. Eğer bunu sağlarsan sorun yok. Ama sağlamazsan karmaşa artıyor gibi geliyor bana. Bu sorunun cevabı yok ama ben öyle bir düşündüm bunu şey yaparken. Şimdi statinler hücre içi kolesterol sentezinde hız sınırlayıcı enzim olan e, karaciğerde kolesterol sentezini azaltır. Biraz önce gösterdiğim ve e, ifade ettiğim e, şemadaki cümle bu. Şimdi ben bu statinlere tabii merak ettiğim için reçetesini okudum. Ya pardon şey, ilacın prospektüsünü okudum. Bir statinin prospektüsünü okudum. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın pros- prospektüste neler yazıyor. Bu statin kullanan kolesterol düşürücü ilaçlar ne yapıyormuş? Kandaki kolesterolü, yani total kolesterolü yüzde otuz kırk altı oranında düşürüyor. Güzel. L D L kolesterolü yüzde kırk bir altmış bir oranında düşürüyor. Apoprotein B'yi yüzde otuz dört elli oranında düşürüyor. Apoprotein B nedir? L D L'nin içinde L D L'yi L D L yapan bir protein. Okside olan da o protein. E, trigliseridi düşürüyor yüzde on dört otuz üç oranında. H D L kolesterol ve içindeki A P O A'yı değişik oranlarda arttırıyor. Mucize gibi, aman Allah'ım dedim. Hani Eminönü'nde satarlar ya, her derde deva gibi bir şey. Ama dedim yani bu doğru olamaz diye düşündüm. Okuyunca bir şaşırdım. Devamı da var. Devamı da var. Statinler daha neler yapıyor. Yani kolesterol düşürücü ilaçlar daha neler yapıyor. Yani bütün meta-, e, mekanizmayı kontrol altına alıyor pozitif yönde. Hepatik L D L reseptörlerinin sayısını artırıyor. Harika, çok güzel. Temizliyor, clearance yapıyor. Yani L D L'yi temizliyor bu anlamda. L D L üretimini ve L D L partiküllerinin sayısını azaltıyor. Bu da çok pozitif bir şey. Dolaşan L D L partiküllerinin kalitesinde yararlı değişim oluyor. Güzel, doğru. Bütün bunlardan elde edilen sonuç budur. L D L reseptörlerin sayısında büyük artış oluyor. Ama ne kadar güzel. L D L'yi şakır şakır temizliyor. Çok iyi. İyi. Şimdi bunu böyle görünce ben dedim ki bu, bu doğru olamaz. Sonra oturdum okudum. Düşündüm. İnce, hakikaten, e, kafa yordum bu işe. Bu dedim doğru mu? Doğru olmaması gerekir ama anladım ki doğru.
Neden derseniz hepimiz biliyoruz yani idari görevdeki arkadaşlarımızın dışında yani e, şey içinde temel bütün işçilerimiz var burada. Bir konuyu biliyorlar. Son ürün yani kolesterol nedir? Bu da son üründür. Kolesterol her zaman feedback mekanizması dediğimiz diye bildiğimiz bir mekanizma vardır. Ne yapar? O feedback mekanizmayla sistemi kontrol altına alır. Yani kolesterolün miktarı kolesterolle ilgili bütün mekanizmaları kontrol altına alıyor. O anlamda baktığımız zaman bu insanlar koca koca çok ciddi ilaç firmaları zaten dünyadaki büyük ilaç firmaları bunları üretenler dedikleri doğru. Yazılanlar doğru. Çünkü kolesterolün miktarının az olması ya da çok olması e, lipoproteinleri yani reseptörleri ve de kendini taşıyan lipoproteinleri de etkiliyor. Normal olarak bu bütün sistemlerde biz bunu gö- gözleriz, doğru söylüyor. O, tamam. Ve de biz biyokimyasal olarak bu sonuçları görüyoruz değil mi Türkan Hocam? Bütün bu değerleri yani düşürdüğü değerleri de görüyoruz, ölçüyoruz. Problem yok. Peki problem nedir? Bu kadar mükemmel bir ilaca bir noktadan baktığımız zaman, yani aterosklerozun başlıca sorumlusu diye baktığımız zaman, aterom plaklarının oluşumunu yapan e, molekül olarak baktığımız zaman kötü kolesterole sorun nedir? Bu kadar da ilaç, güzel bir ilaç çıkmış, daha ne olsun? Deniyor ki bu e, statinler antibiyotik. Miş, hocam bilirsiniz. Mikrobiyolog olarak belki imiş. E, mikroorganizmalar için, mikroorganizmalar için antibiyotik etki yapan statinler endotel hasarı yapar mı? Şimdi deniyor ki bu statinler iyi güzel, bu kadar güzel etkileri var ama endotel hasarı yapıyor diyor. E o zaman iş bitti. Endotel hasarı yapıyor ise ateroskleroz endotel disfonksiyonu ile karakterize multifaktöriyel bir hastalıktır. Endotel çok önemlidir. Tüm hücreler için, ateroskleroz için de önemli. Yani ateros, endotel hasarı varsa ateroskleroz zaten başladı demektir. Şimdi statinler bir taraftan bu kadar mükemmel görevi yapıyor kolesterol ee, ve de lipoprotein mekanizması yönünden, ama öbür taraftan da endotel hasarı yapıyorsa daha hızlı ölüme neden olur diyor bilim adamları ikiye bölünmüş. Buna da diyeceğimiz bir şey yok. Bunda da haksız değiller. L D L kolesterol yüksekliği, H D L kolesterol düşüklüğü en önemli risklerden biridir. Ama e, endotel hasarı olmamak kaydıyla.
Şimdi çabuk bitiriyorum ama olsun. <laughs> Tartışması olur belki.
Şimdi şöyle bir şematik olarak damar kesitine bir bakalım. Yavaş yavaş, yavaş yavaş damar tıkanıklığı meydana geliyor. Dolu e, mekanizmalar var burada. Trombus
oluyor tabii. Eğer endotel zaten hasarı varsa trombusun olması kaçınılmaz. Pıhtılaşma faktörlerinin aktivasyonu, trombositlerin aktivasyonu
kaçınılmaz. Dolayısıyla, dolayısıyla şimdi e, bu damar bu halden zaman içerisinde bu hale
gelmiş damarlar. E bu tabii yaşla da olması, yaşla da paralel olarak
damarın bu halden bu hale gelmesi
e, hepimiz, yani insanlar ölümlü. E, duracak hali yok, <laughs> değil mi?
bu öyle doğduğu gibi
Anasından doğduğu gibi duracak hali yok damarların, elbette
ufak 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 bir şeyler olacak. Ama ama
bilim gerçekten e, çok ilerledi. Hakikaten bilime saygımız sonsuz. Her şeye rağmen, bütün bu tartışmalara rağmen insanın ömrünün uzadığını söyleyebiliyoruz.
Bu noktadan çünkü çünkü e, ne oluyor? E,
cerrahi müdahalelerle bu olaylar en azından
e, ortadan kaldırılıyor, bypasslarla
vesaire ortadan kaldırılıyor.
Artı
ya bir damarı bypass edeceksiniz. Bütün damarlar için bu geçerli. Sadece koroner arterleri için, serebrovasküler hastalıklar için geçerli bir şey değil. Periferik damarlarda da var, bütün damarlar için, bütün arterler için bu
geçerli. Dolayısıyla e, kalıcı bir tedavi bulmak lazım bu sistemleri göz önünde tutarak. Ne oldu? Çok yoğun olarak
Şimdi kardiyologlar
şu noktada duruyorlar. Hadi bunları stabil hale getirdik diyorlar. Şu noktaları stabil hale getirdik. Yani L D L birikimlerini, aterosklerozu, burada olan mekanizmayı stabil hale getirdik.
Ama en önemlisi burada diyor, trombusu önlemek. Trombusu önlemek ve yoğun bir şekilde trombositler üzerinde tedavide trombositler çok önemli. Akıllara çıkıyor, o trombositlerle ilgili hasta ilaç kullanmazsa diye. Hani kullanımını mutlaka öneriyorlar.
kolesterol ilacını
Fakat e, trombositlerin de son, e, inaktivasyonunun son derece önemli olduğunu
söylüyorlar. Çünkü burada pıhtı oluştuğu zaman
ne olacak? Damar zaten kısaca, e, en kısa sürede
tıkanacak. Bir başka gösterge yine burada. Bakın burada e, lipid birikimi, lipid birikimi, lipid birikimi giderekten koroner arterleri veya
daha diğer arterlerin
e, ne yapması? Tıkanması.
Şimdi bu bilgiler, bu bilgileri göz önüne de tutarak, e, şimdi daha
Sonuca bakalım. Sonuç bu.
sonuç L D L kolesterolü
Biraz önce söylediğim nedenlerden dolayı
arterlerde ne yapması? Birikmesi. Ne yapmak gerekiyor? Bu L D L kolesterolü
azaltmak gerekiyor.
Azaltılıyor ama biz bunu azaltarken, biz bunu azaltırken, şuradaki olayı düzeltirken acaba, e, damarın yani, e, arterlerin
diğer bölgelerindeki endotelleri bozuyor muyuz? Tartışması.
Bozuyor muyuz tartışması
günümüzde devam edip
gidiyor. Ama gene de her şeye rağmen hekimler diyor ki, e, L D L kötü, kötü kolesterol azaltalım, H D L
iyi kolesterol artıralım.
Hala, e, geçerli, iki bin on üçte de geçerli, iki bin on dörtte de geçerli,
on sene önce de geçerli olan
Amerikan Kardiyoloji Derneği'nin ve Amerikan
Stroke İnme Derneği'nin müştereken yayınladığı bir deklarasyon var.
Diyor ki kolesterolünüzü iki yüzü geçirmeyin, H D L kolesterolünüz yüksek olsun, kırkın
mutlaka üstünde olsun,
L D L kolesterolünüz de, e,
yüz civarında olsun. Ama risk altında iseniz, risk faktörleri varsa L D L kolesterolü daha düşürelim, e, diyorlar. E, teşekkür ediyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Tartışma var.